Kayıt dışı gider kalemi ne?
İptal edilen bahisler, Mücella Bölükbaşı adına bankadan çekilen meblağ hepsini tek tek işledim ek dosyaya.
Tansel Bey, müsait değilseniz ben sonra geleyim.
Benden bir isteğiniz var mı?
Yok, sonra konuşuruz.
Yalnız yanlış mı duydum ben az önce kulak misafiri oldum da o para direkt Kafkas'ın cebine indi, haberiniz olsun yani.
Hangi para anlamadım.
Ya şu Mücella'ya verilen para yok mu? Hani şahitlik etmesi için. İşte o parayı direkt Kafkas'a verdi o Artvin'deki eve karşılık.
Emin misin?
Eminim eminim. Kafkas'ın elinde gördüm bu kadar parayı, dedim nereden buldun, o anlattı yani. Şanslı adam. Ne kadar köşeye sıkışırsa bir şekilde oradan çıkmayı biliyor. O değil de bu Zafer'i ne yapacağız?
Ne olmuş Zafer'e?
Vallahi iyice bilendikçe bilendi bana lavuk. Bir açığımı yakalarsa yani okkanın altına gitmeyeyim ben.
Ben sana Zafer'i düşünme dedim ya. Bu akşam o defter bir daha açılmamak üzere kapanacak. Rahat ol.
İnşallah. Yani bir şekilde kapanırsa müsait bir şekilde iyi olur yani. Yoksa çarşı pazar karışacak yani.
Mümkünse kayıtları alabilir miyim?
Tabii Suna Hanım, bir kopyasını verebiliriz.
Ne tür bir yaptırım olur sizce?
Vallahi onca olayın üzerine bir de bu kaydı izlerlerse işi zor. Genelde haftada bir gün görüşme izni olur. Bu durumda onu da ötelerler.
Ya Ece Hanım, biz güneşi temelli almaktan bahsediyoruz. Sen bize diyorsun ki sizi görüştüremeyebilirim bile. Bu kadar kolay mı ya? Bu adamın evladı.
Onca olup bitenden sonra maalesef öyle Zafer Bey.
Ya ne olmuş, ne bitmiş? Ben de bunu anlamıyorum. Bu adam orayı yıkmış mı? Ne yapmış yani?
Tamam, sakin ol.
Ama yani bizim avukatımız bunu yapacaksa eğer savcı acaba bize ne yapacak?
Nesli'yi uyardım ben Zafer Bey. Kesinlikle gitmesinler yetimhaneye dedim. Olay çıkarmasınlar dedim. Siz ne yaptınız? Tam tersini. Üstelik tepenizde güvenlik kameraları varken. Şimdi benden ne de mi bekliyorsunuz? Niye yaptınız böyle bir şeyi Fırat Bey? Ben anlam veremiyorum. Neden yaptınız? Bir açıklar mısınız lütfen?
Oğlum için ona bir söz verdim. Güneş batmadan alacağım seni dedim. Orada olduğumu bilsin, korkmadan uyusun istedim. Çok mu sizce?
Adamı bulup indirin mutlaka.
Sonra konuşuruz dediğimi unutmayın sakın.
Hayırdır abi? Kimi indiriyorsunuz yine?
Sana ne? Niye geldin buraya? Ben sana buraya gelmeyeceksin demedim mi Kerem?
Dedin. Dedin de abi ben keyfimden gelmedim ki. Halamı merak ettim.
Ne oldu? Bir şey mi oldu Suna'ya?
Aradım bugün. Açmadı. Sonra dönmedi de. Şu çocuğu almışlar Yaman Hoca'nın evinden. Kafkas'ın çocuğunu. Halam da yanlarındaymış.
Kader. Başkalarını sevdikleriyle sınayan gün gelir kendi sevdikleriyle sınanır. Biz sıramızı savdık. Sıra onda.
Böyle alıyoruz yani intikamımızı.
Kimsenin intikam falan aldığı yok. Halam başından beri o çocuğun iyiliği için çırpınıyor. Babasına rağmen.
Çocuğu babasından ayırarak mı iyileştirecek?
Hayırdır? O salona gide gele ahbap mı oldun Kafkas'la?
Ne diyorsun abi sen ya? Ne Kafkas'ından bahsediyorsun? Kafkas benim umurumda bile değil. Ben çocuğu düşünüyorum.
Anlıyorum. Empati kurmuşsun çocukla, ne güzel. Ama unuttuğum bir şey var. Senin baban Necdet Suphi'ydi, onunki Kafkas. Biri şampiyon, diğeri katil. Birinin yokluğu yok eder, diğerinin yokluğu var eder.
Ya sen bunları boş ver abi. Kado'yu gördüm buradan çıkarken. Hayırdır?
Kime?
Kado'yu işte. Kadri abi, Kadri abi. Yaman Hoca'nın salonundan.
Ha, şu herifi diyorsun. Küçük adamlar bunlar. Yaman'ın köhne salonunda parasız kalmış iş istedi benden. Ciddiye almadım.
Öyle diyorsan öyledir abi. Hadi dikkat et kendine.